Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sandalye yok, merhaba. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün PKXD'de ilk bugün de gene doğdu. Gizem, gizem, gizem gene. Neden? Neden? Çünkü what is this? Şaka mıydı o? Arkadaşlar, bugün çok kötü bir şey oldu. Şaka yaptım. Bir şey yok. Yaşasın, yaşasın. Bugün saklambaç oynayacağız. Yaşasın. Kandırdım. Ne? Kandırdım mı? Biz %99 ihtimaliyle 2019'a döneceğiz. Ne? Yedi mi? Arkadaşlar bakın, bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle ama kesinlikle 21 ya da yarın da olabilir. Benim burada binler yazıyor. Yarın ya da öbürsü gün saat 7'de oyunda olur. Hatta yarın sanırım. Saat 7.00'da oynayın. Oyunda olun. Ben zaten video çekeceğim arkadaşlar. Ya biliyorum ben unuttum. Neredesin de yok. Bu ne? Bu ne? Nere? Ora nere ya? Ha, buldum buldum. Ha, tamam gel bakalım. Evet. Ve ikinci gizemimiz. Şunu fark ettim. Neden evimizi bir Gizem buldum. Yemin ederim gizem buldum. Arkadaşlar ben bakın arkadaşlar, şimdi eviniz bu tarafa doğru bakıyorsa evinizi değiştirirken o ne oluyor senin mi? Evinizi değiştirirken tam nedense buraya bakıyor, bakın tam böyle duruyor, tamam mı? Tam böyle duruyor. Hatta durun, oyundan çıkıp geri gelelim. Hemen giriyoruz. Ya böyle değil. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İnşallah o tarafa doğru bak. Burada oluyor mu onu bilmiyorum ama. Yok ya, gene olmadı. Baksanız bu tarafa. Neyse bunu boş verin. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın Uni'ye girdiğimizde bakın buraya admin 000 yazarsak admin'e girdiğimizde bakın burada tamam, bunlara bir şey demiyorum. Nasıl bu güncelleme 2 hafta önce olabiliyor? 2 hafta önce biz bu güncellemede 3 hafta abart. Bir dakika, en son fotoğrafına bakacağım. Ve arkadaşlar bir şey fark ettim. Bakın bir tane fotoğrafına bakacağız. Silmiş. Yemin ederim silmiş. Abi ne? <laughs> 2 tane paylaşmış.
What is this a forward yell Nimda'ya bakalım. What is this a forward Shopping. Dun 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 dun. PKXD. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leok'la yani. Ne yapacağız? Ne yapacağız Leok? Bugün arkadaşlar konuşan petlerimiz için bir yer hazırlayacağız. <laughs> Tabii Yaren hastalandı, o yüzden konuşamıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Leo'yu gönderdim. Şimdi iniyoruz, iniyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir yere konuları koruma altına aldım çünkü onlar çok değerli. Hepsi burada. Mutluluk burada. Çok güzel bir gün. Yaren zaten burada, zaten bu. Yok, Leok buradayım. Kaplina. Buradayım. Tamam. Kızgınlık. Yok gider mısın? Evet arkadaşlar, şimdi petlerimiz için yer hazırlamaya başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Tamam, tamam, tamam. Kızlar kendini kaptırsın. Anladım. Anladım, anladım, merak etmeyin. Buldum. Bunu koyacağım çünkü bu hayvanı da göstereyim. İnanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz kardeşim. İnanmıyorsunuz. Bu kanalı izlemeyin. Neyse. Neyse tamam. Ura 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 ura. Evet.
Arkadaşlar böyle size bir şey söyleyeyim mi? Yarın, evet yanlış duymadınız. Yarın Leok'la kızgınlık evleniyor. Ya kızgınlıkla neden evleniyorsun? Bak git. Kızı da yok ki bizde ya. <laughs> Bunu koyalım. Yok kötü oldu. Koyalım. Evet. Kaplalina. Tamam. Tamam. Kızma, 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 kızma. Bu arada Kaplalina, Yaren, mutluluk, Leok, kızgınlık. Size bir şey söyleyeceğim. Yarın Leok ve kızgınlık evleniyor. Tekrar diyorum. Kızgınlık ve biliyorsunuz ki Leok erkek. O yüzden Leok'la mutluluk evleniyor. Ne? Ne? Niye bu kadar şaşırdınız? Ve arkadaşlar bu video ev yapma gibi ne olacak? Bugün arkadaşlar size şaka yaptım aslında. Bugün şeyi düzenleyeceğiz. Yani düzenleyeceğiz dediğim arkadaşlar Düzenleyeceğimiz dedim. Ve arkadaşlar bugün Leo'ya söylemedim ama yarın onların şeyi olduğu için arkadaşlar. O yüzden bugün onlara sevgili yeri hazırlayacağım. Onları kandırdım arkadaşlar. Bu evde bilerek boşalttım. Dün no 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 no. Ama arkadaşlar kötü şu. Bizde maskeli balo eşyaları yok. <laughs> Hepsi de elmasla satılıyor ya. Elması harcamak istemiyorum. İstemiyorum kardeşim. <gasps> Buldum. Valentine sezonu. Arkadaşlar ben kreatör değilim ama çok iyi şeyler ama ben kreatör. Ben herkes kreatör sanıyor. Ben kreatör değilim kardeşim. Kralatör de değilim. Kreatör diye bir şey. Neyse boş verin. Anladım. Bunları koyalım. Her şeyin bir çözümü vardır da neden bu bu kadar bana büyük geldi? Bu arada arkadaşlar PKX'de yıl dönümü da kullanabiliriz. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada yarın bütün şeylerin, petlerin insan haline getireceğim. Yani hiç insan hallerini görmediniz. Hiçbir zaman da getirmedim. Tek bir yareni gördünüz. Yani onu da görmediniz de neyse. Gördünüz değil mi? Çünkü yakında çok sakın göreceksiniz. Arkadaşlar tek bura olacak çünkü. Hatta şunları. Evet arkadaşlar, öbür yerleri kapatacağım. Neden kapatacağımı ben dahil siz de bilmiyorsunuz. Arkadaşlar nedense Leok altın rengini çok seviyor. Yani o kadar seviyor ki altın rengini.
Tabela, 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 tabela. Arkadaşlar bu arada şunu unutmayın, Gossip Girl size şey veriyor. Posta veriyor. Ona göstereceğim birazdan. Neden bunu koyduğuma hiçbir dahil bir fikrim yok. Arkadaşlar burada size taktik göstereyim. İki tane şeye aynı anda basın, aynı anda geliyor. Bakın ben mesela aynı anda yaptım. Şimdi postayı göstereyim. Hatta posta, bakın iki tane şey koydum, gördünüz mü? Şöyle postaya basabiliyor. Nedense hep Gossip Girl gönderiyor. Bu öncelikle 10.000 altın, 5.000 altın ve direkt bu da posta veriyor. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşlarımın yanına ışınlanıp bir bakmak istiyorum. Lily arkadaşlar Besar oyunda. Ya tamam, Lily'ye gidiyoruz. Tek Lily var. Lily hatta kötü biri diye biliyorum. Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız hepiniz için kutlu olsun. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Bir dakika. Nerede be? Ya pet verecektim. Bak burada hiçbir şey. Ya arkadaşlar ben şundan çok istiyorum. <laughs> Şuna bakın.
Üstte 3. Dünya Savaşı çıktı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bu alışveriş merkezine hiç bir yer açılmıyor. Bu arada size taktik vereyim. Uçağınız falan varsa ya da uçan petiniz. Bakın buradan çıkabiliyorsunuz. Ve kapalı yerlere gidebiliyorsunuz. Mesela ben şu şuraya söyleyeyim. Şuranın yanındaki yer. Oranın yanındaki yer sinema olacak. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunu bence biri iç içe koymuş ama geride çıkabiliyorsunuz, merak etmeyin. Nerede? Aa. Ama arkadaşlar ben şu çok saçma. Neden bu? Küçücük şey. Bakın bu küçücük şey neden 200 elmas? Ve neden her Vay arkadaşlar, şurada geri sayım var. Efe neden Poppy'yi kaldırdılar? XDM. Poppy'nin şeyine bakacağım. Unison'a. Nasıl yazıldığını da hatırlamıyorum ki. Şöyleydi galiba. Poppy 000'da. Ya nasıl yanlış yazmışım. Poppy ama öyle değil miydi? Bakın Pop değil miydi? Ya durun, YouTube'dan bakalım. Bu arada arkadaşlar ben 2019'u hiç bilmiyorum. O yüzden 2019'a bakacağız arkadaşlar.
Bakıyoruz. Arkadaşlar çok kötü. 2025. Üf, çok kötü. Mesela arkadaşlar video yok mu ya? Şu var.
PKXD'de bilmediğin 3 bilgi. Abone olup video
Geç, böyle bir şey yok. Şunu izleyelim. Bakın arkadaşlar, şunda kesin bir şey vardır. Çok kötü. Ve arkadaşlar eskiden çok az para veriliyordu. Çok yani 50 şey veriyordu ve şunu söyleyeyim. Her şey çok ucuz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Like, like, like. Görüşürüz.